Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Niyazi Koluş ben, yazar Niyazi Koluş. Ee, size yeni dünya düzeninden bahsetmek istiyorum. Malum koronavirüsten sonra her şey değişmeye başladı. İnsanlar evlere mecburen kapanmak zorunda kaldılar. Ee, yeni alışkanlıklar e, edinmeye başladık. Hayatımız tamamen online e, olmaya başladı. Görüşmelerimizi artık online yapıyoruz. Bütün alışverişlerimizi online yapmaya başladık. Ee, yani eski geleneklerimizden, e, birçok alış- alışkanlıklarımızdan vazgeçmeye başladık. Ee, neredeyse kendi çekirdek ailemizin dışında e, akrabalarımızla ve arkadaşlarımızla görüşmemeye başladık. Ee, bu bir önlem, e, virüs bulaşmasın diye. Ancak virüs bittikten sonra bu artık alışkanlık haline gelecek ve hayatlarımızı bu şekilde sürdüreceğiz. Bu virüsün de ne zaman biteceği belli değil. Yeni dünya düzeninde hem virüsü yaşamayı öğreneceğiz hem de birçok şey hayatımızda değişmeye başlayacak ve şekil e, almaya başlayacak. E, bir, e, bütün kurallar baştan yazılacak. E, yani geleneklerimizden, e, ticari anlayışlarımızdan, sürdürdüğümüz yaşamdan e, vazgeçip yeni dünya düzenine göre ayak uydurmamız gerekiyor. Dijital çağa ayak uydurmamız gerekiyor. Bilişim çağa ayak uydurmamız gerekiyor. E, iki, e, dünya sistemi tamamen e, e-ticaret hizmetine dönecek. E, artık kervan alışveriş sistemi, yani ofise gidip bir iş bağlamak ya da bir toplantı halinde iş bağlamak ya da gidip bir markette istediğin şekilde alışveriş yapmak dönemi bitti. Tamamen her şey online olacak. E, yani getir sistemi olacak. Getir sisteminde de e, robotlar e, çalışmaya başlayacak. E, Bunun için erken bir dönem. Ancak ileriki zamanda e, bu olacaktır. Buna hazır olmalıyız. Bunun, bunu ne için söylüyorum? E, dijital çağa ayak uydurmamız gerekiyor. Yani interneti, e, internette nasıl alışveriş yapıldığını, internette e, internette ticaret nasıl yapıldığını öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa bu sistem bizi yok edecek. E, buna hazır olmalıyız. Kendimizi dijital çağa, yani dördüncü endüstriyel çağa hazırlamamız gerekiyor. Yoksa bu sonumuz olacak. üç. İnsanlar iki gruba ayrılacaklar. Elitler ve lüzumsuzlar. Elitler bilişim çağa ayak uyduran, yani telefonla istediği her şeyi yapabilen, alışverişini yapabilen, ticaretini sürdüren insanlar Onlar. Lüzumsuzlarsa e, el ayak işinde çalışan, yani bedenle e, bir kamu kuruluşunda çalışan ya da bedenle, vücutla iş yapan insanlar e, lüzumsuzlar insan, lüzumsuzlar grubuna giriyor. E, yeni dünya düzeninde lüzumsuzlara yer yok. Eğer lüzumsuzlar dijital çağa ayak uyduramazlarsa ileriki aşamada e, ciddi bir risk onları bekliyor. Bunlar hepsi bir öngörü. Ancak e, ileriki zamanda bu olacak. Yani interneti bilmeyen, online alışveriş yapmasını bilmeyen insanlar yeni sistemde e, yani sokakta yaşayan insanlardan bir farkları olmayacak. Bu virüsten sonra bağışıklık sistemimiz değişecek. Eski geleneklerimiz bitecek. İnsanlarla el sıkışıyorduk. Artık el sıkışmayacağız. Bir metre mesafemiz olacak. İnsanlar birbirleriyle görüşmeyecekler. Odalara kendilerini kapatacaklar. Online yaşayacaklar. Şu an belki elli yıl çekirdek aile olur. Çekirdek aile sistemi sürdürecek ama elli yıl sonra çekirdek aile kavramı da bitecek. Aynı evde yaşayacağız ancak birbirlerimize iletişim kurmayacak. Zaten akrabalarımızla artık görüşmeyeceğiz. Ee, dostlarımızla görüşmeyeceğiz. Görüşsek bile online olarak e, görüşeceğiz. Ee, yani temaslar olmayacak, el sıkışmalar olmayacak ya da bir odada oturmalar olmayacak. Ee, buna hazır olmalıyız. Ee, Yani lüzumsuzlar yerine, e, lüzumsuzlar yerine robotlar artık yer alacak. E, ben buna sentetik insanlar diyorum. Onlar şu an elit insanlara hizmet edecekler. Ama ileriki aşamada e, yapay zeka artık insan seviyesinin üstüne çıkacağı için sentetik insanlar artık bizi beğenmeyecek e, ve onlarla e, varoluş savaşı vermeye başlayacağız. E, her şey e, küçülecek. Yani dünya küçülüyor. Siz e, Çin'deki bir firmayla kolaylıkla artık alışveriş yapabileceksiniz. Amerika'daki e, bir insanla kolaylıkla online üzerinden e, ticaretinizi sürdürebileceksiniz. Yeni dünya düzeninde bankalara yer yok. E, bankalar şekil değişecek. Artık insani değerlere göre krediler verilecek. E, para kavramı ortadan kalkıyor. İnsanlar artık eline para almayacak. Tamamen